Gizemli vagonlar. Hay aksi. Ne oldu Kana? Yeniden şarj olmam lazım. Ah Nefret. Bunu yapabilirim. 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 Yapabilirdim. Hay aksi. Yine sıkıştım. Önemli değil Kana. Sağ ol Thomas. Bir sefer sonrası daha mı şarj oluyorsun Kana? Hah maalesef. Elektrikli bir tren olmak süper bir şey ama hep şarjım bitiyor. Bugün Vickerstown'dan geçip hep Creek Runner'da giderken yine pilim bitebilir. Kana'nın nesi var? Şarjı her zaman bittiği için söyleniyor. Elektrikli son model bir tren olmak mükemmel bir şey ama her zaman şarjı bittiğinde mükemmel bir şey kalmaz. Keşke onun moralini düzeltecek bir şey bulabilsem. Moralini düzeltecek bir şey ha? Kana bu hediyeyi görünce kim bilir ne kadar heyecanlanacak. Hı? Bu da neyin nesi böyle? Kim ona böyle bir hediye bırakabilir ki? Hadi aç. Hadi aç. Açalım bakalım neymiş. Ah, bir not. Hmm, yerin altında bir yerde sizi bekliyor bir sonraki hediye. Hmm, ne ki bu? Yerin altında bir yer. Ha, yerin altında ne olabilir ki? Bir yer dedi. Yani bir mekandan bahsediyor. Aa, buldum. Maden. Maden yer altındadır. Yani bir sonraki durak eski maden. Hadi beraber gidelim çözelim bu soruyu. Sizce bütün bu bu şeyi kim yapmış olabilir? Bir komplo olabilir veya bir sürpriz. Bence çok ilgi çekici bir şey. Orası kesin. Aa, bakın Carly ile sen de orada. Onlar sor. Hey Carly, sen de. Bir şey sorabilir miyiz? Tabii ki de. Acaba diyorum burada bir e, not bırakılmış bir vagon var mı? Yoksa e, şunu mu diyorsun? Evet. Bu ne acaba? Bu neymiş? Hmm, bu bir yuvarlak masa. Hmm, peki yuvarlak masalar ne işe yarar? Bilmem ama yine de bir şeyin bağlantılı olduğu kesin. İkinci bilmece de, de o kutunun içinde olmalı. İkinci bilmeceye bakalım neymiş. Hmm.
Eski bir şey yeni bir şeye çevriliyor. Bir sonraki e, sürpriz de orada bulunuyor. Eski bir şey ve yeni bir şey. Ah, geri dönüşüm. Geri dönüşüm tesisi. Yani Fif'in geri dönüşüm tesisine gidiyoruz. Çok iyi fikir. Hadi bakalım. Acaba bu işin sonunda ne var? Hmm. Şimdi bir kutu bulmamız lazım. Buldum. Ne? Neredeymiş? Burada. Bakalım ne yazıyor. İneklerin olduğu bir yerde bir hediye kutusu daha var. Onu da aldıktan sonra Tidmouth'a götürebilirsiniz. Hmm. İneklerin olduğu bir yerde. Neresi olabilir? Neresi? Buldum. Çiftlik. İnekler çiftlikte olur. İyi fikir. Hadi o zaman en iyisi bir çiftliğe bakalım. Hmm. Ne bulacağız? Nerede şimdi bu? Ha! İşte ben buldum. Bir yeşil vagonda. Acaba ne yazıyor? Görevinizi tamamladınız. Tidmouth'u pufladıktan sonra bu icadı kurunuz. Ondan sonra da bunu Vickerstown'da Han Köprüsü'nü geçip gittikten sonra bir yere kurunuz. Hmm. Vickerstown'a gitmemizi söylüyorlar. Bunun içinde bir artı bir de motor var. Motor kimin işine yarar ki? Motor bir şeyleri çalıştırmakta kullanılır. Pilli bir tren olabilir veya pilli bir oyuncak bebek. Bunu şimdi öğreneceğiz. Acaba ne var onun içinde? Bayağı ilginç. Onu söylemek lazım. Acaba ne bulacağız? Son vidayı da taktık mı? Tada! Her şey tamamlandı. Her parçayı birbirine koyduk. Ama yine de anlamlı bir şey yok. Ne olabilir ki? Yoksa düşündüğüm şey mi? Nedir? Bir şarj istasyonu. Vickerstown'dan geçemeyeceğimi düşündüm. Hem de her zaman. Ama artık bu şey sayesinde hep şarj olabilirim. Ve Hiçbir zaman da takılmam. Çok güzel. Bunu acaba kim düşündü? Ben düşündüm tabii ki de. Gordon, bunu sen mi yaptın? Gerçekten çok güzelmiş. Heh, o kadar üzüldüğünü görünce belki de Vickerstown'dan dönene kadar hiç şarjım bitmeden gelebilmenin bir imkanı vardır diye düşündüm. Ve varmış. Oo, bundan sonra her Vickerstown'dan dönüşümde şarjım bit azaldığında buraya geleceğim. Peki bu harita ne için? O da Sodor'un haritası. Oradan bakıp gideceğin yeri ayarlayabilirsin. Mükemmel. Evet, şahane. Ve süperstar Kama Thomas'ı geçiyor. Ve Thomas her zaman puflamaya çalışıyor. Ve şarjım azalmış. Burada hemen doldururum. Sodor'un haritasına da bakalım. Direkten Tidmouth'a dönüyoruz Thomas. Bana uyar. Tren takımı.